Bu videoda Java'da ternary ifadesi nedir, neden kullanılır, nasıl kullanılır bunları göreceğiz. Öncelikle ternary'nin genel kullanım şekli şu şekilde. Öncelikle koşulumuzu yazıyoruz. Eğer koşulumuz true ise soru işaretinden sonraki kısım çalışıyor. Eğer koşulumuz true ise burası. Eğer koşulumuz false ise de iki nokta üst üsteden sonra gelecek olan ikinci kısım çalışıyor. Şöyle birinci ve ikinci yazalım. Peki bunun bu şekilde bir kullanıma ihtiyaç var mı? Bu şekilde bir kullanımın bize nasıl bir avantajı var? Öncelikle bir tane sayı diye bir değişkenimiz olsa, sayı değişkenimizin değeri de mesela 40 olsa. Şurada da biz bir tane string oluştursak, mesela isim adında bir string oluştursak ve şöyle bir koşul sağlasak. Desek ki eğer sayı 20'den büyükse isim değişkeninin değeri Ayşe olsun. Aksi durumda else, aksi durumda da isim değişkeninin değeri mesela Ayşe Gül olsun. Şimdi bunu bir test edelim. Yazdığımız bu ifadeyi test edelim. Bu yazdığımız ifade normal sıradan bir Java koşul ifadesi. If else yardımıyla bir string'e değer ataması yaptık. Değer ataması yaparken de if'ten yararlanmış olduk. Daha sonra da şurada system out println ile elde ettiğimiz bu isim değişkeninin değerini konsola yazdıralım. Çalıştırdığımızda konsola Ayşe yazdı. Çünkü Java şöyle yukarıdan aşağıya doğru gelirken Java isim diye boş bir değişken oluşturdu. Daha sonra sayı diye bir değişken oluşturdu. Değeri 40 ve şurada kontrol etti. Eğer dedi if sayının değeri 20'den büyükse isim değişkeninin değeri Ayşe olsun. Aksi durumda da Ayşegül olsun. Doğal olarak burada 40 sayısı 20'den büyük olduğu için Ayşe ifadesini isim değişkenine atadı. Böyle bir kullanım. Peki bu kullanıma benzer bir kullanım olarak ternary'yi kullansak nasıl bir avantajımız olacak? Şimdi burayı şöyle yorum satırına alıyorum. Bu kısmı komple yorum satırına aldım ve <clears throat> ternary kullanarak bu kısmı tekrar yazıyorum.
Ternary'nin kullanımı şu şekilde demiştik. İlk önce koşulu yazıyoruz. Yazalım. Sayı büyükse 20'den. Daha sonra soru işaretini yazarak eğer bu koşulun değeri, şurada yazdığımız koşulun değeri 20'den büyükse çalışacak olan kısmı yazıyoruz. Mesela çalışacak olan kısım için daha da doğrusu burada döndürülecek değer için şöyle bir şey yazalım. Ayşe diyelim. Aksi durumda da Ayşe Gül diyelim. Ve bunu da bir string'e atayalım. İsim string'ine atayalım. Şimdi böyle bir ifade yazarsak, şurayı da kaldıralım. Ve çalıştırırsak konsola yine Ayşe yazdırıldığını gördük. Ya da şurada isim sayı değişkeninin değerini 10 yapalım. Çalıştırdığımızda konsola Ayşegül yazdırıldığını gördük. Şimdi burada Java şöyle çalışıyor. İlk önce geliyor. Bakıyor ki burada bir tane ternary var. Ve ternary'nin çalışma mantığını da bildiği için Java ilk önce en sol taraftaki koşul ifadesine bakıyor. Koşul ifadesi true mu false mu? Yani sayı 20'den büyük mü değil mi? 10 ifadesi 20'den büyük olmadığı için false bölümünü, yani ikinci bölümü çalıştırıyor. Değer olarak orasını döndürüyor. Eğer true olsaydı da ilk bölümü çalıştıracaktı. İlk bölümün değerini döndürecekti, return edecekti. Yani dolayısıyla biz burada if else ile yazabileceğimiz şu değeri, şu sol tarafta görüldüğü gibi 5 satırda yapabileceğimiz işi ternary yardımıyla tek satırda yapabildik. Ternary'nin bize sağlamış olduğu avantaj bu. Kod kalabalığından bizi kurtarıyor ve eğer çok basit bir şekilde değer ataması yapacaksak, bir koşulumuz varsa, if else gibi bir koşulumuz varsa sadece, yani bir koşul var bir de o koşulun aksi durumu varsa, o zaman ternary'yi kullanmak, tek satırda o işlemi yapmak bizim için daha kolay olacaktır. Bu örnekte olduğu gibi sadece Ayşe ve Ayşegül adında iki tane isim seçeneği vardı. Şuradaki koşula bağlı olmak üzere Ayşe ya da Ayşegül'ü isim stringine atadık. Ayşe'yi ya da Ayşegül'ü isim stringine atamış olduk. Genel kullanımı bu şekilde. Tabii ki genel kullanımı bu şekilde ama içinde bazı küçük ayrıntılar var. Yavaştan diğer o ayrıntılara da bakmaya başlayalım. Öncelikle burada Ayşe değil de mesela system out println gibi bir ifade yapmak, çalıştırmak istesem ne oluyor bakalım.
Böyle bir şey şu an burada da görüldüğü gibi mümkün değil. Java buna müsaade etmedi ve hata olarak da eğer böyle bir işlem yapacaksan diyor, bunu if else ile yapabilirsin. If else dersen olur ama if else dersen o zaman system out println'leri çalıştırabilirsin. Ama onun dışında sen eğer buraya bir, şunu şöyle kaldıralım. Eğer sen burada bir değer ataması, değer return etme işlemi yapmayacaksan, öyle bir işlem yapmayacaksan o zaman buradaki system out println gibi yazacağın ifadelerin bir anlamı yok. Çünkü Java'da önemli olan ternary içerisinde bir değer return etmek. Elimizde bir değer var. O değeri bir değişkene return etmek bizim için önemli olan kısım. Peki bu birinci noktaydı. Yani şurada bir değer return etmemiz lazım. Bir string olabilir, bir farklı veri tipi olabilir, fark etmez. Bir tane değer return etmemiz gerekiyor. Bu birinci kısımdı. Şöyle yine değer return edelim. İkinci kısım, ikinci ayrıntı ise şu. Ternary içerisinde ternary de oluşturabiliyoruz. Yani şöyle. Bir koşulumuz var. Koşulumuz eğer true ise birinci kısım, değilse ikinci kısım çalışacak ya. O zaman biz bu birinci kısmın içine de istersek ya da ikinci kısmın içine de istersek yeni bir ternary de yazabiliyoruz. Hatta istersek o ternary'nin içerisine yeni bir ternary de ekleyebiliyoruz. Yani şöyle yapabiliyoruz. Koşul gerçekleşirse eğer true ise o zaman bu bölümde yeni bir koşul, yeni bir koşul diyelim. Yeni koşul. O da gerçekleşirse yeni koşul, bunun içerisinde mesela işte bir data return et. Değilse farklı bir data return et. Daha sonra da burada ilk ternary için false durumu için buraya bir kod ekle. False için. Yani burada genel mantık şöyle. Şunları da parantez içine alırsak daha okunaklı olur. Genel mantık şöyle. İlk koşulu yazıyorsunuz. Eğer bu koşul gerçekleşirse burası çalışacak. Burasının içerisine de istediğiniz gibi yeni bir ternary ekleyebilirsiniz. Hatta isterseniz yeni bir ternary, yeni bir ternary ekleyebilirsiniz. İç içe oluşturacağınız bu ternary'ler yardımıyla if else'in içerisinde nasıl ki else if yapısı varsa, yani if, else if, else if, else gibi bir yapı varsa hemen hemen aynı mantığı ternary yardımıyla da elde edebiliyorsunuz. Hemen bununla alakalı yeni bir örnek yapalım. Diyelim ki sayı değişkeninin değeri 75 olsun. Diyelim ki Eğer sayının değeri 50'den büyükse bu kısım çalışacak. Değilse ikinci kısım çalışacak ya. O zaman biz buranın içerisine, ilk kısmın içerisine ya da ikinci kısmın içerisine de yeni bir ternary ekleyebiliriz. İlk kısmın içine ekleyelim ve diyelim ki eğer sayı büyükse 80'den o zaman isim Ayşe olsun, aksi durumda Büşra olsun diyelim. Bu ilk kısım için yazdığımız bir ternary'ydi. İkinci kısım için de bir ternary yazalım. Şimdilik buraya sadece bir data ekleyelim. Belki daha sonra değiştiririz. Buna da Kübra diyelim. Şimdi çalıştırdığımızda şuraya da süslü parantez ekleyelim. Noktalı virgül ekleyelim. Çalıştırdığımızda konsola Büşra yazdığını gördük. Bakalım neden böyle bir şey oldu. İlk önce Java geldi. İsim değişkenine bir değer ataması yapacak ve eşittirden sonraki kısma geldi. Baktı ki eşittirden sonraki kısımda bir ternary var. Koşul ifadesi burada. Eğer koşul gerçekleşirse, yani koşulun değeri true ise çalıştırılacak olan kısım burada. Onun haricinde eğer koşul false ise de çalıştırılacak olan kısım burada. Java koşulu sorguladı. Baktı ki sayı 50'den büyük mü? Evet, büyük. O zaman bu durumda birinci bölüm çalışacak. İkinci bölüm çalışmayacak. Birinci bölüme geldi. Baktı ki birinci bölümde de bir tane ternary var. Ternary'e baktı. Koşul burada. Eğer koşulun değeri true ise çalıştırılacak olan kısım burası. Değilse de çalıştırılacak olan kısım Büşra. O zaman kontrol etti. Dedi ki sayı 80'den büyük mü? Hayır, büyük değil. O zaman dedi sayı 80'den büyük değilse o zaman şunlara da A ve B durumları diyelim. B durumunu çalıştırdı ve Büşra ifadesini konsola yazdırmış oldu. Toparlayacak olursak iç içe ternary yardımıyla da if, else, else if gibi yapılarda oluşturabiliyoruz. Mesela bunu iç içe if şeklinde düşünecek olursak nasıl yazardık normalde? Normalde şöyle yazardık. If derdik, sayı 50'den büyükse else, yani sayı 50'den 50'ye eşit ya da küçükse derdik. Burada isim değişkeninin değerini Kübra yapardık. Üst kısımda da yeni bir if oluştururduk ve derdik ki sayı 80'den büyükse o zaman isim değişkeninin değeri Ayşe olsun.
Aksi durumda da else isim değişkeninin değeri Büşra olsun derdik. Yani şurada yaklaşık 8-9 satırda yapabileceğimiz işi biz ternary yardımıyla tek satırda da yapabildik. O yüzden else if, if else gibi yapıları kullanırken bazen uzun uzadıya yazmak yerine ternary'den yardım alarak bunu tek satıra indirebiliriz. Tek satıra indirince biraz daha kod kalabalığından kurtardığımız için projemiz, kodlarımız biraz daha sade olabilir. Ternary'nin genel kullanımı bu şekilde. Toparlayacak olursak ternary sadece iki bölümden oluşuyor. Birinci bölüm eğer koşulun değeri true ise çalışacak olan kısım. İkinci bölümde koşulun değeri false ise çalışacak olan kısım ve istediğimiz kadar iç içe de ternary oluşturarak if else yapımızı geliştirdiğimiz gibi buradaki ternary'nin içerisine de ekleyeceğimiz yeni ternary'ler ile koşulları biraz daha geliştiriyoruz ve daha anlamlı yapılar elde edebiliyoruz.